Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Kemer Belediye Başkan Adayımız Sayın Hakan Umut Güneş'i kürsüye davet ediyorum.
Her gün yeni bir gemi kalkar insanın ufuk limanından özgürlük için, yaşamak için ve fırtınaya inat, dalgaya inat, ölüme inat. Sizleri Ernesto Che Guevara'nın güzel bir sözüyle selamlamak istiyorum. Merhaba sevgili dostlarım. Merhaba sevgili canlar. Merhaba Sayın Vekilim, Sayın Balbay. Merhaba Sayın Parti Meclisleri, İlçe Örgütüm, can dostlarım, yoldaşlarım, gönüldaşlarım. Sevgili dostlar, çok önemli bir seçimin arifesindeyiz. Bu seçim başka bir seçim. Tekrar ediyorum, bu seçim gerçekten başka bir seçim. Çünkü ülkemizde yapılacak yerel seçim sonuçları çok önemli bir mesajlar içerecektir. Hatta yerel seçim sonuçları Türkiye'nin kaderini çizecek kadar önemli bir seçimdir. Nasıl mı önemli? Öncelikle yerel seçimlerde sadece belediye başkanları oylanmayacak. Öncelikle bu seçimlerde sadece bu yerel yönetimlerdeki kadrolar oylanmayacak. Bu seçimlerde A K P'nin teslimiyetçi dış politikası oylanacak. Bu seçimlerde emperyal güçlerin etkisi, emperyal güçlere taşeronluk oylanacak. Bu seçimlerde emperyalizmin Orta Doğu'ya getirmek istediği sözde demokrasi oylanacak. Bu seçimlerde savaş çığırtkanlığı oylanacak. Bu seçimlerde A K P'nin ayrıştırıcı, ötekileştirici politikaları oylanacak.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halkı sattıracak.
Bu seçimlerde
Gün gelecek.
Bu seçimlerde El-Kaide ve El-Nusra örgütünün Özgür Suriye ordusunun Türkiye'de elini kolunu sallayarak pervasızca silahlı dolaşması oylanacak. Bu seçimlerde aratılmayan tırlar oylanacak. Bu seçimlerde sınırlarımızın nasıl yol geçen hanına dönüştüğü oylanacak. Bu seçimlerde ardı ardına gelen patlamalar ve ölen masum insanların cansız bedenleri oylanacak. Bu seçimlerde evlatlarımız Ethem Sarısülük, Abdullah Can Cömert, Ali Korkmaz, Ahmet Atakan'ın katledilmesi ve katillerin bir türlü bulunamayışı, faili meçhul kalması oylanacak. Bu seçimlerde gözü yaşlı aileler oylanacak. Bu seçimlerde yitip giden umutlar oylanacak. Bu seçimlerde kovulan gazeteciler oylanacak. Bu seçimlerde basılmamış kitapların yasaklanması oylanacak. Bu seçimde yandaş medya oylanacak. Bu seçimde adalet olmayan kalkınma oylanacak. Bu seçimde komployla yaratılan, düzmece belgelerle, sahte kanıtlarla yaratılan Ergenekon, Balyoz, Silivri, Hasdal oylanacak. Bu seçimlerde
Yurtseverler hapiste, hırsızlar mecliste.
bu seçimlerde H S Y K oylanacak. Bu seçimlerde salya sümük ağlayanlar oylanacak. Bu seçimlerde iflas eden iş adamları, iflas eden esnaf oylanacak. Bu seçimlerde çiftçinin, köylünün, turizmcinin ve emekçinin nasıl borç batağına sürüklendiği oylanacak.
Ayakkabı kutuları oynanacak.
Bu seçimlerde çöken ekonomi oylanacak. Bu seçimlerde orta çağ zihniyeti oylanacak. Bu seçimlerde cemevleri, cümbüş evleridir sözü oylanacak.
Bu seçimlerde Topçu Kışlası oylanacak. Bu seçimlerde H E S'ler, siyanürlü altın madenleri oylanacak. Bu seçimlerde ranta kurban edilen doğa oylanacak.
İnsanların ayıranlar oylanacak.
Bu seçimlerde haremlik, selamlık oylanacak. Bu seçimlerde çocuk tazikçileri ve sübyancılar oylanacak. Bu seçimlerde Palalıların masum insanlara saldırması oylanacak. Bu seçimlerde tomalardan sıkılan kimyasal sular oylanacak. Bu seçimlerde nefret söylemleri oylanacak, tehditler oylanacak. Bu seçimlerde evle zor zapt edilen yüzde elli oylanacak. Bu seçimde partisine oy vermeyenleri terör örgütü, vatan haini, faiz lobisi, çapulcu ilan eden anlayış ve zihniyet oylanacak. Bu seçimlerde ayakkabı kutularında saklanan milyon dolarlar, milyon dolarlar oylanacak. Bu seçimlerde deniz feneri, bu seçimlerde temizlikler oylanacak, temizlikler. Bu seçimlerde iki ay yaş söylemi oylanacak. İsmet İnönü oylanacak. Atatürk oylanacak. Bu seçimlerde Cumhuriyet ve sizler ve sizlerin geleceği oylanacak. Sevgili dostlar, sevgili canlar, sevgili gönüldaşlar, yol arkadaşlarım, sol yürekli yurdumun güzel ve aydınlık insanları, elli iki yıllık sosyal demokrat iktidar özlemine son vermek için sağ ve sol ayrımı yapmadan akademisyen, gazeteci, sanatçı, sivil ve toplum örgütleri, sendikalar, meslek örgütleri, halkım, köylüm, işçim, emeklim, Cumhuriyet Halk Partisi altında ivedilikle birleşmelidir. Unutulmamasın ki, unutulmasın ki düşünceyi özgürleştirmenin tek yolu onu dogmalardan kurtarmaktır. Bizler bu dogmalara, bu yozlaşmalara karşıyız. Bugün de karşıyız, yarın da karşı olacağız. Aklın, bilimin, özgürlüğün, demokrasinin nimetleriyle yol açılacak bir Türkiye, bir Kemer, bir Antalya, dünya uluslar arasında kendi kimliği ve bağımsızlığı ile yerini alacaktır. Bu yolu ona açacak olanlar da Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında birleşen tüm ilerici, devrimci, aydın, vatansever ve bütün halkımdır. Bu seçim başka bir seçim olacak arkadaşlar. Onun için her birinize görev ve sorumluluk düşmekte. Onun için her birinize çaba, mücadele ve alın teri düşmekte. Bilin ki şu anda aramızda olan Sayın Balbay, bilin ki şu anda aramızda olmayan o aydın, o cesur, o yürekli insanlar sizlerden bunu bekliyor. Sevgili dostlar, bugün yoğun programına rağmen sizlerle buluşan, bizim seçim çalışmalarımıza yüreğiyle destek ve katkı koyan başta Sayın Balbay'a, Parti Meclisi üyem Umut Akdoğan'a, sevgili dostum Hakkı Aylaz'a ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yürekli insan, çok değerli bir devrimci Atatürkçü olan Uğur Mumcu'yu başta olmak üzere Tüm devrimci ve aydınlık mücadelemizde hayatlarını kaybeden tüm devrim şehitlerine saygı ve minnet duygularımı ifade ediyorum. Ve sevgili dostlar, bir yürekli insanı da sahneye davet ediyorum. Cesur kalemi, eğilmeyen kalemi, alnı ak ve başı dik olan Sayın Balbay'ı sizlerle buluşturmaya, sizlere hitap etmeye sahneye davet ediyorum.